Hepinize merhaba arkadaşlar. metin2 TR Anadolu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün akıllanmadık. Hani %5 şans mı verecek yine? Evet. %5 şansla zengin olmaya çalışıyoruz. Hani iki tane kutup ışığı.
İlk savaş değil, savaş.
Dur oğlum, ne çıkacak <laughs> basacağımızı gösteriyorum.
Ha.
3 tane suikastçı kıyafeti, 2 tane şeytan pençesi zırhı, bir tane inanç kıyafeti.
Aşağı inanç değil, inanç değil. İnanç değil, basmayacağız, inanç basmayacağız.
İnanç basmayacağız mı?
Ahenk basacağız, o kadar, başka yok.
Evet, o zaman basıyorum ilkini.
Bas.
3 hem de para gidiyor ya. Bu resmen dolandırıcılık ya. 2 tane mi basıyoruz bundan?
Dur, onu basma. Tamam, suikast ne bir tane. Oraya niye tıkladın?
Değişiklik olsun.
Tamam. Bir tane şunu kapat. Şunu da bir tane.
Hadi bakalım.
Tamam.
Mikrofona yakın konuş. Senin sesin hiç gelmiyor videolarda ama.
Tamam. Al.
Millet tahmin ediyor ondan sonra.
Al bir tane daha ahenk de.
Allah razı olsun abi.
Tamam. Ver bir dakika senin.
Hadi bakalım. Sen bir şov yap bize ya şuradan.
Dur ya, hepsini açmış.
Bu arada bir tane çıksa gene 10 won civarında para ediyor bunlar.
Bu geçti.
Geçti. Hadi bakalım.
Evet. Bu çok güzel.
Hadi bakalım.
Bu da geçti mesela. Başka? Nasıl?
Bu ne oğlum?
Ha. Bir tane de bundan deneyebiliyormuşuz. <laughs> Ha, bunu denedim.
<laughs>
Başka yok herhalde.
Tamam, ver şimdi. Evet beyler. Bastık. Fark etmişsinizdir.
2'ye geç ve hepsi bitmiş mi bakayım? 2'ye geç mi? Ha, tamam.
Hepsi bitmiş. Yani. Kaç zırh denedik? Çok zırh denedik.
8.
8'den fazla oldu sanki.
8.
8 mi? 8'de kaç? Bence gene 8'de 0'ımız var. Çok güzel. Bir tane. Onu da sen geçirmişsin zaten. 10 won. 10 won değil mi lan Ahmet?
Hı. Sonda geçmiş. Sondan önceki.
Harbiden ha. Anasını avradı. Gene 8'de 0'ın ucundan kaçmışız. Güzel. 2 won para harcadı buraya.
8 10 kere.
8 won kar. Bayağı iyi beyler. Evet beyler, biz gene 2 tane daha ayarladık. Yani öbüründen ettiğimiz kârı buraya gene bir yapıştıralım dedik.
Birisi artı altı mı söylüyorsun?
Birisi artı 6 hemen rejiden geldi. Buradan bunu ben yapıyorum.
Dur, kapadı mı solda?
Kapadım.
Tamam, dene.
Şimdi DJ'ye atmayalım. Abi çok heyecanlı bir an. Eğer bu da geçerse zaten ya Rabbi şükür artık daha bugün toplar tasağa gideriz buradan. Hadi başım. Bastım mı?
Evet.
Ya, bir an basmadım sandım. Evet şimdi Ahmet Bey. Nasıl geçireceksiniz bunu?
İlk önce Neyse binemedim oraya.
Ne yapıyorsun ya?
İkinci envantere girmeyelim.
Yandı yandı. Hayırlı olsun.
Şöyle tam şöyle basarken şöyle uzaklaştırıyorsunuz. Tam basarken şöyle yakınlaştırıp şöyle yapıyorsunuz ve geçiyor. Hazır mısın?
Hazırım. Evet. Belliydi. Belliydi.
Evet beyler, şu anda ormanda metin kesiyoruz. Ve aynı zamanda 99.87 XP, bundan level atlamazsak şu metinden kesin level atlayacağız. Hem bakalım neler atıyor sizlere görelim diye. Hem de level atlamamızı da kaçırmayalım diye videoyu aldım beyler. Bakalım bu metinden atlamadık, hemen BK'mızı alalım. Sonra şunları da toplayacağız da bir tecrübe yüzüğü falan atmadı galiba beyler. Şunları bir alalım. Fethederiz. Hemen şu yandaki metne girelim. O sırada da levelimizi alırız büyük ihtimalle. Görmüş olduğunuz gibi çara ufak tefek rüzgarlı itemler taktık. Yani ufak tefek dedim gene aynen öyle level atladık bu arada. Böyle bir farmlayacağız bakalım. Güzel şeyler oldukça videoyu açarım ben. Şimdilik bu kadar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi 9 hesapla kule çıkıyoruz. 108 ile aslında artık 109. 109 ile kardeşim çıkıyor şu an. Nerede bilmiyorum. Ha burada. Bakalım güzel bir artı basma olursa. Yani bayağı bir çıkmayı düşünüyoruz. Hedefimiz 10 kez ama 10 kez çıkmayız. <laughs> Büyük ihtimalle bir 3-4 kez 5 kez çıkarız. Bayağı bir para harcadık. Artık para kasmak için her yolu deniyoruz beyler. Bakalım karlı mı? Demirci katında görüşürüz bu arada. Evet beyler, şimdi ilk basımımıza geçtik. Böyle pide kuyruğu gibi tren yaptık. Fanta 31 kardeşim bas bakalım ilkini. Zırhçı çıkardık arkadaşlar ilkinde. Kardeşim muazzam büyüler yaparak Ezeciye boğa tendim dedi ve yandı mı? Şimdi ben ağzına tüküreyim. Evet, artı 7 ejderha tanrısı zırhı. Hop. Bu da yandı. Çok iyi. Hemen beyler öbürüne geçiyoruz. Evet. Hemen şunu da bir geçireyim. Evet beyler, şimdi bir kalkan atıyoruz artı 7'ye siyah yuvarlak. Para yok diyor. Artı 7'ye geçti bu.
Tamam. Tamam.
Sen de şu an. <laughs>
Tamam.
Bu da yandı.
Evet beyler, şu an bir tek eski efsane hesabımız geçirdi. Diğer hepsi yaktı. Bakalım bu. İyi güzel artı 7 ruh plaka. Bu da geçti. Yani iyinin kötüsü gibi gidiyoruz şu an. Gene sıra bizde beyler. Hemen ben şunu bir geçireyim. Evet, şimdi bu kızcağızımız Ejderha tanrısı zırhı basacakmış. Hadi oğlum be, hiç geçmedi be bundan. O kadar para gene yandı ya. Allah'ım. Dalga geçiyor ya.
Güzel geçti.
Ahmet Bey sonunda geçirdiniz yani. Ha. Kalkan mı basacaktım şamanla? Evet, bu da yandı. Evet beyler, bir sonraki basımda tekrar videoyu açarım. Şimdi biz bir tane daha kulemizi tamamladık. İtemlerimizi dağıttık. Gene pide kuyruğumuzu oluşturduk. Şimdi artı 8'e cennet gözü küpe deniyorum. Hadi bakalım. Yandı. <laughs> Hemen ikinci hesabımızda Ahmet Bey, o da basıyor. Yakanlar gene sola geçiyor arkadaşlar. Evet. Bravo Ahmet. Yalı çapkını atıyoruz beyler 7'ye. Hop. Hadi oğlum be. Hadi be. Güzel artı 7 yalı çapkını. Hemen. Aa, bir dakika, siz onu görmediniz. Allah kahretmesin. <laughs> Beyler videoyu alamadı, dur ama onu hemen ayarlayayım. Heh, şimdi tekrar. Az önce şu hesabımızda bastık. Artı 7 yalı çapkın oldu. Şimdi artı 7 cennet kolye. Bu deli gibi para ediyor. Hadi oğlum. Para yok. Hadi oğlum. Yandı. Allah kahretmesin. Ahmet ne zaman geçirmeyi planlıyorsun koçum?
Sen
Evet beyler, gene sıra bizde. Hemen şu ekranı bir vereyim ben size. Evet, şimdi geldik artı 8'e cennet küpe. Hadi be oğlum be, yandı be. Oha lan. Anasının nikahı ya. Bu ne oğlum yani? Sen de mi yandı? Oha. Beyler hemen ben tekrar ekran... Oğlum bu ekran verme olayı da çok zor. Heh. Ha, bir yalı çapkın daha basıyoruz şimdi. O da mı yaktı? Ananı avradını. İyi, bu geçti.
Ne abi?
Artı 7 iki tane yalı çapkınımız oldu. Hani bir tarafımıza monteleriz artık beyler. Bir sonraki çıkışta videoyu alırım inşallah. Oyun sonu yapmazsam ama. Evet arkadaşlar, bir tur daha kulemizi bitirdik. Şimdi gene ekmek kuyruğu bir sıramız var. Bunu niye yapıyor ben anne neyse. Beyler zırhçı çıktı bu sefer. Zırhçılarımızı hemen basıyoruz. Ahmet kardeşim başla bakalım. Hayretler olsun. İlk defa geçirdi. Evet, tekrar Ahmet kardeşimiz basıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Ahmet kardeşim gene basıyor. Yapıştır. Hadi gene mutlu et bizi. Şaşırmadık. Yaktı. Kalp yaparak yakıyor bir de. 90k para istiyor lan. 90k mı, yanlış mı görüyordum? Hadi be. Hadi be oğlum be. 8 çelik ol be. Allah kahretmesin. Yandı. Şimdi hangi hesap var? Hemen bir bakıyorum. Ahmet kardeşimizin. Evet. Gene şaşırmadık. Bir tane geçti şu an. Görmüş olduğunuz gibi. Hadi be oğlum be. Geç be 8'e. Geç be. O da yandı. Allah kahretmesin böyle işi ya. Vay, 2 kuruş kar edeceğiz diye burada bütün emeğimizi harap ediyoruz ya. Ne geçti? Bir tane çelik geçti beyler. Sonunda. Gene zararı çıkarttık gibi ucundan. Hadi bak, bu da çık geçsin. Bu da geçsin, kar olsun. Bu da geçsin, kar olsun. Hadi. Ama yok ya. Bu kadar olur mu ya? Ya bu kadar olur mu ya? Allah kahretmesin seni ya. Böyle bir şey. Böyle bir şey nasıl mümkün olabiliyor ya? Neyse, bu sefer geçecek. İnanıyorum yani. Hadi Gold X-Men, sevindir bizi. Güldür yüzümüzü. Hadi oğlum. Yok artık. Gerçekten bir arkadaşlar, videonun devamına bir duşa girip gelip öyle devam edebiliriz. Hani bizim direkt basıyorum bunda. Allah kahretmesin seni ya. İki tane şey geçti beyler. Bir daha kule çıkarsak yani açarız videoyu ama bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi kuleden indik. Daha fazla kule çıkmaya takatimiz kalmadı artık. O yüzden biz de yaptıklarımızı, bunlar ne oğlum, neyse şöyle çekeyim. Biz de yaptıklarımızı artık harcayalım dedik. Hani ya tam kar edelim ya da batalım dedik. Artık oyunu bırakır mıyız, ne yaparız bilmiyorum. Şimdi çeliği ben basacağım. Ruh plakayı kardeşim basacak. Bunlardan iki tane ben, bir tane sen basarsın. Kafa salladı, duymadınız hiç. <laughs> Ama hadi bakalım. Direkt bassak mı? Bir tedirgin oluyorum ben şu an. Muazzam. At bakayım bir tane. İyi, güzel. Ne kadar ediyor bu? Hemen bir noterden aldığınız bilgilerden bir won dediler arkadaşlar. Aa, ama <laughs> yere atma, lazım olur. Güzel.
3 10.
3 won buradan geliyormuş. 4 oldu. Bu geçerse zaten 8 won diyen var arkadaşlar buna.
Yok 80 AP.
<laughs> Adam 2000 model Shine teklif etti. Ananın nikahı, ben hiçbir şey geçiremedim. Neyse güzel. 4 won karımızı kar herhalde ya. Sabahtan beri uğraşıyoruz. Keşke farm yapsaydık.
Bakayım.
Allah kahretmesin. Bak bakayım, buraları kırparız.
Evet beyler, şimdi akıllanmıyoruz. Yani Allah belamızı verene kadar artı basacağız yani. İllet oyunun tuzağına düştük. Hani artık evet. Yani artık ne yaparız?
Bunu da hadi bak.
At onu da at. At. Geri at.
Atayım mı?
Onu da at. İyice oyun sonu yapalım. Kapatalım. Kalkıp gidelim buradan. Evet beyler. Onu yaktık. Bunu niye yakmayalım dedik. Ana, zeka fışkırıyor. Bakalım. Bunu da iyi, iyi, güzel.
Oo.
Evet beyler, biz bugün akıllanmak bilmiyoruz adeta. Gene bastığımız ayakkabıları dedik ki neden ateş ayakkabısını denemeyelim. %30 şansımız var. Bir ben deneyeceğim, bir kardeşim deneyecek. Bakalım hemen ufak bir ayrıntı. Yanmayalım mı? Loncamızı kurduk. 75 level üstü mü alalım? 75 level, 90 level üstü, üst düzey arkadaşlar Discord'umuzdan gelip loncamıza katılabilir. Boss mos o tür şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım elimizden geldiğince güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Yanmayalım mı loncamızla arkadaşlar? Şimdi geldik karar anına. Bir dici atayım beyler. Hatta kaç geldiğini görmüyoruz yani, böyle bir mantık. Evet beyler.
Yazamıyorsun çünkü. Ha.
Neyse <laughs> hiç gereksiz. Şurayı şöyle tutalım da bari. İlkini attım gitti beyler ben. Evet şimdi üst düzey artı 9 basımcı Ahmet Usta. Ahmet Ustam nerelisin? Yok yeter. Hava kılıcıyla bastı. Evet. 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 Gerçekten bugün neyden zarar ederiz? Neyden zarar ederiz? Evet arkadaşlar, bundan zarar ettik. Gerçekten harika oldu. Muazzam ya. Neyse beyler, bu videoluk bu kadar. Dediğim gibi loncamıza hepinizi beklerim. Aynı loncayı Marmara'da da açtım. Marmara'da öyle artı 90 falan gibi bir şey yok. Gelişmek isteyen, ilerleyen arkadaşların hepsini bekliyorum Marmara'da. Dediğim gibi oyun içinden ve Discord'dan ulaşırsanız bir şekilde alırız loncayı. Bu videoluk bu kadardı beyler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.